Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size para kazandıracak bir uygulamayla karşınızdayım. Uygulamamızın ismi Pepe Faucet. Pepe Faucet, Pepe Coin olarak veriyor kazandığınız coinleri ve direkt Binance hesabınıza yatırabiliyor. En büyük özelliği de bu, direkt Binance'e yatırılması. Yani mesela on bin Pepe'nin üzerinde biriktirirseniz anında bir iki dakika içerisinde direkt hesabınıza yatırıyor. Şimdi ben öncelikle sıfırdan indirip size nasıl kurulacağını göstereceğim. Sonra da kendi daha önce denemek için kurduğum hesapta, aktarım sağladığım hesaptan size coinlerin geldiğine dair kanıtları göstereceğim. Açıklamada indirmeniz için size bir link bırakacağım. O link üzerinden de indirirseniz eğer kazandığınız her Pepe coin haricinde bonus kazanacaksınız. İn, indirme linkini hem Apple Store'da kullanabiliyorsunuz hem de Android'de kullanabiliyorsunuz. Şimdi uygulamanın nasıl kullanıldığını anlatmaya başlayalım. Öncelikle uygulamamızı indiriyoruz. Uygulamamızı indirdikten sonra direkt oyna deyip açıyoruz. Bu arada açılırken ben size tekrar anlatayım. Burada kazandığınız Pepe coinleri direkt Binance cüzdanınıza atabiliyorsunuz ya da Binance kripto kutusu olarak teslim alabiliyorsunuz anında. Burada e, yazan bölümleri next diyerek geçiyoruz. Yani benim dediğimi anlatıyor. Bakın burada kupon olarak alabilirsiniz diyor ya da direkt oyun oynayıp kazandığınız hesabınıza gönderebiliriz diyor. Google hesabıyla giriş yapabiliyorsunuz. Koşulları kabul edip Google hesabıyla giriş yap diyorsunuz. Google hesabıyla giriş yaptıktan sonra bir beş altı saniye bekleyince ekranımız açılacak. Evet, şu anda uygulamamız açıldı. Uygulamamızın içine girdiğinizde bakın e, sizden birkaç izin istiyor. O izinleri verdiğiniz zaman burada üstte şu an kazandığınız Pepe coinlerin miktarı yazıyor. Bir alt kısımda, yani demin biraz önce bahsettiğim gibi Binance Crypto Box kazandınız diyor. Bu Crypto Box kodunu kopyalayıp Binance'daki Crypto Box kutusundan hediyenizi hemen alabiliyorsunuz. bin Pepe hediye veriyor. Bunun haricinde bakın oyun bölümü var. Games bölümüne girdiğinizde sizi dört tane oyun karşılıyor. Bu şimdi yeni bir uygulama olduğu için tabii ki dört tane oyunla başlıyor. Siz kazandıkça daha da çok e, oyunlar ve Pepe coin kazanmaya devam edeceksiniz. Bir tane oyunu açıyorum denemek için size. Tabii ki önce bir on saniyelik reklam izletiyor. Bakın reklamı izledikten sonra çarpı işaretine, yani kapatma işaretine bastığınızda oyunla karşılaşıyorsunuz. Oyunu başla dediğinizde şöyle ufak bir puzzle geliyor karşınıza. Bu puzzle'ları sağa sola ilerleterek e, yani var olan coin'in şeklini, simgesini bulmaya çalışıyorsunuz. Mesela Ethereum simgesini bulmaya çalıştım ben. Şimdi Tether simgesi geldi. Bu Tether simgesini sağa sola yaparak bulmaya çalıştım. Bu oyunu tamamladıktan sonra bakın yüz altı adet Pepe coin'i direkt hesabınıza geçirdi. Şimdi dediğim gibi burada Games bölümünde bu dört tane oyunu oynadıktan sonraki kazandığınız miktar direkt hesabınızda en üst köşede gözükecek.
Ve bir alt kısımda bakın zamanlı yarışmalar var. Bu zamanlı yarışmaların da mesela on dakikada bir sıfırlanıyor. Bir altındaki yirmi dakikada bir sıfırlanıyor. Onun bir altındaki yani üçüncü sıradaki otuz dakikada bir sıfırlanıyor. Zaman ne kadar yüksek oldukça size verdiği Pepe Coin de o kadar yüksek oluyor. Ben denemek için on dakikalığına giriyorum. Bir on saniyelik reklam izledikten sonra reklamımızın süresi bitiyor. X işareti çıktığında basıyoruz. Reklamı atlıyoruz. Karşımıza direkt oyunumuz geliyor. Çevire bastığımız zaman çarkımız dönüyor ve kazandığımız Pepe Coin direkt hesabımıza işleniyor. Çok basit bir oyun. Çok basit bir para kazanma yöntemi. Gerçekten çok güzel bir uygulama ve ilerledikçe kazandığınız Pepe Coin'ler de daha da çoğalıyor. Bu konu hakkında net bir bilgi kesin ve kesin test edip onayladım. Şimdi ben bu hesabı deneme hesabı olarak açtım. Benim birkaç gündür kullandığım asıl hesaba geçeceğim şimdi. Ve size orada transfer ettiğim Pepe Coin miktarını göstereceğim. Yani kazandığım Pepe Coin'leri iki günde kazandığım Pepe Coin'leri size göstereceğim kanıt olarak. Hemen şimdi diğer asıl hesaba geçiyorum. Evet, şimdi benim daha önce başka Gmail hesabımı kurup test ettiğim hesaba geldik. Bu hesapta görüyorsunuz ki şu an dört bin üç yüz dört Pepe birikmiş durumda. Ben şimdi daha önce gönderdiğim Pepe'lerin kanıtını size göstermek için aşağı kontrol paneline geliyorum. Buradan da Payout'a bastığımda, e, burada transferlerin gerçekleştiğine dair History bölümüne basıyorum. Bakın daha önce, e, dün göndermişim. on dokuzunda bir on bin beş yüz göndermişim. on yedisinde bir on bin sekiz yüz göndermişim. İlk başta denemek için bir bin tane yolladım. Sonra kupon kodu çalışıyor mu diye Binance'tan bakın paid yazıyor. Yani teslim edildi diye. Bu kupon kodunu da test ettim, onayladım, aldım. Bu şekilde paraları yani coinleri bu şekilde coinleri gönderdiğine dair kanıtı da bu şekilde size sunuyorum. Zaten herhangi bir aksi durumda bir göndermeme gibi ya da uygulamanın dediği gibi Pepe Coin size aktarım yapmadığını görseydim ben bu videoyu çekmezdim. Dediğim gibi açıklamalardaki linki kullanarak ekstra bonuslar da alabilirsiniz. Ve uygulamanın içerisinde de birçok bonuslar var. Şunu, onları da göstereyim. Şimdi uygulamanın diğer bölümlerinden de Pepe Coin kazanabiliyorsunuz. Onları da sizlere göstereyim. Mesela Claim Coupon diye bir bölüm var. Orayı açtığınız zaman bakın bu bölümü açtığınız zaman da eğer, e, uygulamayı Facebook'tan takip edip Telegram kanalına abone olursanız ya da YouTube'daki kanalına abone olursanız her gün gün içerisinde sizlere kod gönderiyorlar. Bu kodu da kopyala yapıştır sistemiyle buraya yapıştırdığınızda claim diyorsunuz. Burada bin Pepe'ye kadar yani bin Pepe'ye yakın size Pepe hediye de veriyor, günlük olarak tabii ki bunu veriyor. Dediğim gibi uygulamanın içerisinde çok hediye var. E, oyunlar çok basit. Tabii ki arada birkaç video izliyorsunuz. Zaten bu işin kuralı bu. Video izledikçe siz daha çok coin kazanıyorsunuz. Dediğim gibi, e, açıklamaya bıraktığım linkle eğer uygulamayı indirip giriş yaparsanız ekstra bonuslar da kazanacaksınız. Ve diğer gösterdiğim şekilde eğer uygulamaları yaparsanız onlar üzerinden de Pepe Coin kazanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi ise kazandığınız Pepe Coin'leri Binance'daki cüzdanınıza nasıl transfer edeceksiniz onları göstereyim sizlere. Buradan geri çıkıyoruz. Tekrar kontrol paneline geliyoruz. Kontrol panelinden tekrar Payout'u seçiyoruz. Burada Redeem bölümünü tıklıyoruz.
İster Binance kupon olarak alabilirsiniz. İsterseniz de Binance Pepe cüzdanınıza direkt transfer edebilirsiniz. Bana sorarsanız direkt transfer en garanti ve en sağlam olanıdır. Burada Binance'ı tıklıyorsunuz. Bu ekran karşınıza geldiği zaman Edit, bakın sağ köşede mavi yazıyla Edit yazan yere basıyorsunuz. Şurada e, ben de daha önce tabii ki ben cüzdanıma eklediğim için yazılıyor, yazılı oluyor. Ben isterseniz onu sileyim. Buraya şöyle Binance hesabınıza gelip yatırma bölümüne tıklıyorsunuz. Yatırma bölümüne tıkladıktan sonra Pepe yazıyoruz. Pepe cüzdanımız karşımıza geliyor. Buradan E R C ağını seçiyoruz. Var olan cüzdanımızın kodunu kopyalıyoruz. <clears throat> Tekrar uygulamamıza gelip yapıştır yapıyoruz ve kayıt diyoruz. Yani save. Burada bu şekilde cüzdanı kaydettikten sonra bin Pepe'yi geçtiğinde yirmi dört saat içerisinde bir kere transfer yapabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar Binance'ı seçiyorsunuz. Cüzdan adresiniz bakın bu mavi kısımda yazılı. Conti'ye bastığınız zaman biriktirmiş olduğunuz Pepe'leri iki üç dakika içerisinde Binance hesabınıza transfer edecektir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz verimli videoların devamı için de lütfen kanalıma abone olunuz ve bol kazançlı iyi günler.